Boşluk yok. Eskisine bakın.
He, bu
Bir de böyle yaptığımda ses çıkarıyor.
bir dakika. Şimdi bir daha yap, bir daha ekranı tam netleştirsin. Bir sağa sola yapsana. Ondan o nasıl, diğeri nasıl?
Bu sağlam, ne ses var? Bak bunu böyle yaptığımız zaman yine ses çıkarıyor.
He, sağa sola gitmiyor. He.
Yani bu sağlam.
Bu orijinal mi, yan ürün mü?
Orijinal.
He, orijinal bu.
Bu bir şey olmaz. Evet, asmetal.
Şu şekilde arkadaşlar takıyoruz.
Evet.
Diğer tarafta da Seyfi Usta var. Seyfi Usta'yı da çekek. <laughs> Şuradan. Ha, yenisine Seyfi Usta takmış hızlı.
Yenisini taktık. Şimdi sıkacağız, tekerimizi de takacağız. Yağ değişimi kalacak, onu da hemen yaparız. Böyle işlerde acele olmaz. Osman, levyeyi ver. Levye ver, levye. Hadi çabuk ol. Hadi Osman. Gel hemen baştan alttan. Bilmeyenler için de söyleyelim. Eğer baktınız rot başını takarken eğer bu cıvatayla beraber dönüyorsa altına bir levye ya da başka bir şey koyup onu sıkabilirsiniz.
Aynen, mantıklı.
Ortalığı tut Seyfi. Çalışamıyor bak.
Aynen, diğer taraftan çekti diye. Diğer taraftan da rot başı yapılıyor arkadaşlar. Onun için
Fazla gelmiyor.
direği düzelttik yani, tekeri düzelttik. Bunlar arkadaşlar çok pahalı bir şey değil. Yani gelip yapın, bir hocanın yanına uğrayın, bir gösterin. Bakın uygun gelirse yaparsınız, yoksa gidersiniz. Adam 2 dakikada bakıyor.
Aynen.
Aynen, sana fiyat çıkarır. Kafana yatarsa yaparsın, yoksa gidebilirsin yani. Bu konuda çekinmeyin kesinlikle. Seyfi Usta'nın yanına bir uğrayın.
Gelen bir daha var. Her türlü araba yapıyoruz.
Motor işleri, bütün motor işleri böyle alt takım falan bakıyorlar kendileri.
Efi. Gece oraya tavsiye ettik, çalışmadı.
Hocası orada mı?
21 yarım ver.
Levyeyi at diye verim.
Aslında bak bu vidayı hiç sökmedim. Çok mantıklı oldu da.
Aynen.
Rot kendisi tutmadı mı?
Nasıl yani?
Yani orada aslında rota girmiş olmadı mı? Eski rota.
Rotanı tut Seyfi.
Tamam da ama ne kadar ayarlasan da illa bir santim falan kaçabiliyor. Bütün tekerleri yiyebiliyor. En iyisi rota. Şimdi tekerimizi takalım.
Evet arkadaşlar, bundan sonra da lastiğimizi takıyoruz. İşlemimiz bitti. Hepsi bu kadar. Diğer tarafa da bakalım.
İyi günler.
Evet. Usta ne söylemek istersin?
Yani buradan bütün tamirci arkadaşlarıma ve bizi izleyen herkese selam söylüyorum buradan. Bütün çalışan arkadaşlarıma kolay gelsin iyi günler.
Evet. Yorumlara cevap verme şansın var mı? Yorumlara özellikle.
Yorumlara cevap inşallah vermeye çalışırım. Elimden geldiği kadar.
Tamam.
Herkese kolay gelsin.
Tamam, sağ olasın. Diğer tarafa da bakalım. Diğer tarafı da usta yaptı. İki ustayla çalışıyorlar.
22 yarım at Seyfi.
Evet arkadaşlar, ön takımda herhangi bir ses olduğu zaman kesinlikle bu rot başlarında olabilir. Onun için bir tamirciye verilmenizi tavsiye ederiz.
Bir de rot mil de olabilir.
Arkadaşlar beğen tuşuna basıp yorum yapabilirsiniz. Yorumlarınıza cevap vermeye çalışacağız. Seyfi Usta'nın da numarasını alta bırakacağım inşallah. Arayıp sorabilirsiniz. Şanlıurfa Evren Sanayi'sindeyiz arkadaşlar. Hocanın otomotiv, hocanın yerindeyiz burada. Hepinizi bekleriz. İyi günler.